Kanatlayacağız.
Ölçüde kanar mı ya? Metreyle böyle ölçtüğün zaman bir yerini kanıyor mu?
Pepimi de büyütmeyin bak, kesmeyin lütfen. Yemin ederim.
Tamam.
Benim pepim hiç rahatsızlanmıyor.
Ama Küseriz, hiç rahatsızlanmıyor bizim pipimiz.
Tamam, onu kapatıyoruz.
Tamam.
Sağlıklı o zaman desene.
Pepime asla bakmak istemiyorum. Asla, kötü olabilir.
Yok yok, hiç kötü olmaz.
Bir de bana bakın evde, olur mu lütfen?
Tamam oğlum, tamam.
Her şeyi siz getirin bana.
Tamam.
Lütfen.
Tamam.
Canım, tamam.
Doktorlar lütfen, tamam deyin de evimize gidelim. Lütfen açım ben, lütfen doktorlar.
Karnımız acıktı değil mi? Biz şimdi restoranta gideceğiz.
İğne yapmayın lütfen. Pepimdeki taşı da almayın lütfen. Yemin ederim size doktorlar. Yemin ederim. Lütfen. İnanın bana, ben sizi seviyorum. Ben sizi seviyorum. Lütfen doktorlarım.
Evet. Evet.
Lütfen. Ben lütfen, lütfen, siz iyi doktorlarsınız.
Tabii canım, iyi
Lütfen, lütfen. Lütfen. Bak yemin ederim. Yine de vurmayın.
Tamam, tamam oğlum, iğne yok.
Lütfen.
Ama biz de iyi doktorlar olduğu için biz buraya geldik ya kuzum. Tabii ya, o yüzden. Sen rahat ol ya.
Ay, hiçbir şey yokmuş.
Yok diyoruz, sen boşu boşuna ağlıyorsun.
Evet, işte Sadece işte böyle ölçüm oluyor.
Acaba ne yapacaksınız?
Ölçüm oluyor. Oraya, hani Orayı şey yaptılar ya, tetkik yaptılar ya.
Ölçüm yapıyorlar.
Pepimi nasıl büyütecekler ki?
Ya işte bakacaklar bakalım büyüyor mu, küçülüyor mu, çalışıyor mu?
Küçük.
Ondan sonra şey yapılıyor mu? Efendime söyleyeyim. Bu anlamda.
Makas mı? Makas mı?
Hayır.
Yok yok, makas Cımbız.
Bak cımbız.
Cımbız.
Temizliyorlar.
Cımbız.
Temizliyorlar orayı. Hani, Tamam mı?
Tamam. Cımbız.
Kurtçuklar var, ölçü
İğne olmasın, ne olursa olsun, makas da olmasın.
Cımbız. İçine girmeyin lütfen doktorlar.
Evet. Girmez.
Ben Ben Pepimi seviyorum lütfen.
Hayır.
İyi yapın Pepimi lütfen.
Tabii kuzum, Pepe'ydi. Biz Pepe'mizi seviyoruz.
Şimdi büyüyünce ona kimsenin dokunmasına da izin vermezsin.
Onda hani,
O kadar çok seviyorsan oho.
Bir de söyleyeyim, iz bırakmayın ayaklarıma. Lütfen. Doktorlar lütfen.
Tamam kuzum, tamam. Bak hiç sorma, gördün mü? Heh. Şimdi Hı.
Tamam mı?
Sen ne yapıyorsun?
Ha, fotoğraf çekiyor.
Sana izleteceğim çünkü çok ağlıyorsun.
Boş boşuna ağlıyor değil mi?
Tamam. Sakın diktirmeyin.
Tamam, bir dua oku sen. Dua okuyunca iyi oluyormuş.
Dikelim ya.
O ne ya?
Dua oku.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ölçüm, bakalım ne kadar oluyor ölçüm.
Ölçüm yapıyorlar.
Sen küçük yaşın kaç yaşındasın? 5 mi 6 mı? 1 yaşındakine bakıyorlar.
Biz
Altıydım, altıydım sonra birazcık.
Biz ölçtükçe bu